Toplum bilinci. Almanya'da, Almanya için Alternatif, A F D partisinden politikacıların, aşırı sağcı oluşumlarla birlikte, göçmenlere yönelik tersine göç planlarının yapıldığı bir toplantıya katıldığı, geçenlerde ortaya çıktı. Bu haberin ardından, aşırı sağa karşı düzenlenen gösteriler, bu hafta sonunda da sürdü. Almanya'nın çeşitli kentlerinde düzenlenen aşırı sağ karşıtı gösterilere yüz binlerce kişi katıldı. Bu anlamlı gösterilerin nelerden kaynaklandığını anlamak istedik. Bir şeyi netlikle biliyoruz. Kişisel inanç, bireyin kendi dünya görüşünü, değerlerini, etik prensiplerini, dini veya metafizik inançlarını içeren öznel tutum ve düşünce sistemini ifade eder. Bu inançlar, bireyin kimliğini ve yaşam tarzını önemli ölçüde etkiler. Artık bir şeyi daha biliyoruz. Nitelikli bir toplumda veya toplulukta, üyelerin farkındalıklı bilinç özellikleri, sekiz grupta belirlenmiş olup şunlardır. Empati ve iyi niyet. Bireyler arasında empati, anlayış ve iyi niyetin yaygın olduğu bir toplum, üyelerin birbirlerine destek olmasını ve birlikte daha iyi bir yaşam kurmalarını sağlar. Duyarlılık ve insan hakları. Nitelikli bir toplumda, üyeler insan haklarına saygı gösterir ve diğer insanların duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarına duyarlıdır. Toplum, eşitlik ve adalete önem verir. Bilinçli ve sorumlu tüketim. Nitelikli bir toplum, üyelerin yaşam kaynaklarını bilinçli ve sürdürülebilir bir şekilde kullanmayı teşvik eder. Sorumlu tüketim alışkanlıkları, çevresel ve toplumsal etkileri düşünerek hareket etmeyi içerir. Eğitim ve bilgiye açıklık. Farkındalıklı bir toplum, eğitime ve bilgiye açık olur. Bireyler sürekli öğrenmeye ve gelişmeye önem verir, toplum da buna destek sağlar. Sağlıklı yaşam tarzları. Fiziksel ve zihinsel sağlığa önem veren bir toplum, üyelerin sağlıklı yaşam tarzlarına odaklanmalarını destekler. Bu durum, sağlık hizmetlerine düzenli erişimi içermektedir. Toplumsal sorumluluk ve gönüllülük. Bireyler, toplumsal sorumlulukları benimser ve topluluğa katkıda bulunmak için gönüllü çalışmalara dahil olur. Bu durum, toplumun birbirine yardım etme kültürünü güçlendirir. Eleştirel düşünce ve medya okuryazarlığı. Farkındalıklı bir toplum, üyelerin eleştirel düşünce becerilerine sahip olmalarını teşvik eder. Medya okuryazarlığı, bilgiyi değerlendirme ve eleştirme yeteneklerini içerir. Çeşitliliğe saygı.
Nitelikli bir toplum, çeşitliliği kucaklar ve farklı kültürleri, görüşleri ve yaşam tarzlarını saygıyla karşılar. Bu durum, hoşgörü ve anlayışın yaygın olduğu bir ortamı ifade eder. Bu özellikler, farkındalıklı bir bilince sahip toplumun olası özellikleridir ve bireylerin kendi bilincini geliştirmelerine, toplumsal sorumluluklarını anlamalarına ve birbirleriyle etkileşimde bulunmalarına olanak tanır. Temenni ediyorum. Darısı bizim başımıza. Ali Ara iki bin on beş yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört.